Şu haline bak.
Wow.
Her yerine bulaştırmış ya.
Wow.
Elif.
Anneme süper bir şaka yaptım. Anne, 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 anne.
Efendim Elif. Elif bu halin ne senin?
Hayır ne?
Çok komik olmuşsun Elif. Ne oldun sen böyle? Bir Noel Baba'ya dönmüşsün. Dede mi desem, sakalların mı oldu senin?
Evet.
Çok komik olmuşsun. Kaşların da çok büyük.
İyi mi? İyi mi?
Nasıl yaptın sen bunu?
İyi mi?
Elle bak, hep üzerine de sürmüşsün.
Aa!
Çok büyük kaşların var senin.
Sana da yapayım.
Hayır, bana sürme.
Evet.
Sürme bana. Ay hayır, sürme bana. <laughs> Elif çok komiksin. Çok tatlısın. Gel bakalım, sürebilir miyim elimi birazcık senin yüzüne?
Evet.
Bu ne? Senin babanın tıraş köpüğü ya bu Elif. Baba görmesin.
Aldım yaşasın.
Çok güzel olmuşsun. Çok da komik olmuşsun.
Ne yapayım? Çok eğlenceli.
Evet, farkındayım. Çok eğlenceli. Dede gibi olmuşsun. Kocaman kaşların var.
Ben görmeden yıkamam lazım.
Evet, görmeden yıkayalım bu yüzünü. Oo, Elif her yerine bulaştırmışsın. Canavar gibi olmuşsun sen ya. Korkuyorum senden. Yakalama beni. Her yerine bulaştırdı Elif. Yapma bana öyle. Korkuyorum, şu haline bak. Her yerine bulaştırmış ya. Elif. Kendine baktın mı aynadan?
Evet.
Beğendin mi? Ben de beğendim.
Çok dedeyim ben.
Evet, çok güzelsin. Hadi gel yıkayalım. Ama önce bana bay bay yap.
Bana gel.
Bay bay.
Bye bye.